Evet, saygıdeğer dostlar. Yine bir şiirimde sizlerle buluşmanın mutluluğu içindeyim. Şiirimizin ismi Ağladım. Oturdum bir ağacın dibine, aldım kağıdı kalemi elime. Yazarken bir satır cümle, ağladım, yaşlar birikti gözüme. Yağmur yağdı, ıslandım, titredi ellerim, fırladı kalbim. Yırtıldı kağıdım, kırıldı kalemim. Ağladım, yaşlar birikti gözüme. Bir türlü yazacak kelime bulamadım. Suçluyken karşına çıkamadım. Sevgini ne dün ne de bugün anlamadım. Ağladım, yaşlar birikti gözüme. Saygılar.